Şans.
Ah.
Dur abi tamam tamam dur.
Niye duruyor Allah Allah, çekiyoruz işte bak. Ha. Erdal gelmiş. Erkan gelmiş. Teko kardeşim gelmiş. Zafer Deniz gelmiş sağ olsun.
Sağ ol başkan. Allah razı olsun.
Bizim Gültepe Telsizler Mahallesi'nin ee, mahalle başkanı, mahalle başkanıdır kendisi.
Gülü, gülü, gülü.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ha.
Zafer Deniz.
Onu kuşçu yapacağım. Ona iki bin yirmi beşe kadar süre verdim ama sonra verdim ona kuşları kuşçu olsun diye.
Ha, Erkan, Erkan kardeşimiz de kuşlarını uçuruyor. Burada hep beraber oturuyoruz.
iki bin yirmi beş çok ya.
Ha.
Sen şimdi olursun. Sen şimdi kuşçusun.
Ya bir şey olmaz.
yirmi beş çok.
Ha, hala, hala iki bin yirmi beş muhabbeti de gidiyor bu arada burada.
Sen şimdi kuşçusun.
Hiç zaten eksik olmuyor bu iki bin yirmi beş muhabbetimiz.
Sen kuşçusun.
Sağ olsun. Baksana bugün yasaklarından dolayı da Teko kardeşimiz balığa da gidemedi. İki gündür balığa da çıkamıyor.
Evet.
Eyvah.
Hiç sorma, mahvolduk.
Sever, sever balık tutmayı da. Güzel.
Yarın gideceğiz Allah nasip ederse.
Yarın gidecekmiş inşallah. Erkan zaten iş, iş güçten kafasını kaldıracak hali yok. Haftada bir gün düşerse buraya düşüyor. Erdal da bugün ya, e, yasaklardan dolayı balığa gidemedi. Böyle işte geldik.
Ben zaten balığa gitmiyorum.
Bunun zaten balıkla işi olmaz. Bugün geldik, burada vakit geçiriyorlar sağ olsunlar kardeşlerimiz.
Konuş biraz sen.
Şimdilik, şimdilik bu kadar. Videonun devamı haftaya gelecek.
İnşallah.